Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni bir haftaya giriyoruz. yedi Kasım ve on üç Kasım arası sevgili terazileri neler bekliyor? Evet, müthiş bir ay tutulması bizi bekliyor. E, epeydir böyle tutulmalar üzerine tut gidiyoruz. yirmi beş Ekim'de ne olmuştu sevgili teraziler? Akrep Burcu'nda bir tutulma olmuştu. Akrep Burcu bizim özellikle terazilerin para eviyle ilgili konuları gündeme getirmiştim. Şimdi nerede? Karşıt finans evinde gerçekleşiyor. Peki ay tutulması nedir? Ay tutulması gökyüzündeki o kozmik enerjide dünya ile güneşin, ayla güneşin arasına dünyanın girmesidir. Dünya ay, güneşten ayın aldığı ışıkları kesiyor ve ay, aydan güneşten ışık alamayan ay dünya ışık veremediği için dünya kararıyor. O yüzden ay tutulmaları duygusal anlamda, değişim anlamında bize çok şey veriyor. Tutulmalar sayesinde hayatımız değişiyor. Tutulmalar sayesinde level atlıyoruz. Tutulmalar sayesinde hayatla ilgili değişimler ya da gitmek istediğimiz, olmasını istediğimiz olaylar oluyor. Veya bitmesi gereken ve bitiremediğimiz konuları da tutulmalar bitiriyor. Güneş tutulmalarıyla ay tutulmaları arasında çok fark var. Güneş tutulması, güneş çünkü yaşam enerjimiz, kişiselliğimizdir. Kişiliğimizle ilgili olayların gerçek olaylarla ilgili değişimleri getirir. Ay tutulmaları duygularımızla ilgili. Çünkü bakıyorsunuz dünyanın dörtte üçü su. Garip bir şekilde insan vücudunun da dörtte üçü su. Dünyadaki karalarla sıvıları topladığımız zaman denizleri, suları tam dörtte üçü kar, su, dörtte biri kara. İnsan vücudunun da dörtte üçü su. Buna bakarsak dünya ile insan arasında müthiş bir e, senkron var. İşte bu senkron yüzünden dünyada olan olaylar insan vücudunda ve bizlerde de oluyor. Eskiden baktığımız zaman e, ay tutulmaları e, genelde depresyonu tetikler. İnsanların ruh sağlığı ile ilgili, akıl sağlığı ile ilgili problemleri getirirdi. Geçmişe baktığımız zaman romanlarda genelde bakıyorsunuz e, kara sevdalılar, veremliler genelde bu ay tutulmaları sırasında depresyonları ve hastalıkları tekrar nüksediyordu. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu tutulmadan nasıl karlı, nasıl zararlı çıkarız? Bunları biz karar veremiyoruz zaten. Tutulma kendi başına karar veriyor. E ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Bakıyoruz tutulma bize ne getirir, ne götürür.
Evet, terazilerin maddi konularla ilgili olayları gündeme gelecek. Hadi bakalım. Eğer Uranüs de çünkü tetikleyeceği için Uranüs retrosu ile birlikte ay tutulması ve günü aynı zamanda e, Kuzey Ay düğümünde olacağı için aniden gelecek olan bir miras, unutulmuş bir para, unutulmuş bir borç, aniden bizden çıkacak bir borç, aniden rahatsızlanıp böyle hızlı bir şekilde rahatsızlığımızın geçmesi. Bunun gibi kendi içimizde e, döngüler yaşatacak, hem maddi konularda hem ruhsal anlamda bizi değiştirecek konular. Bu arada sevgili teraziler, zıt burcunuz Koç'ta bir Jüpiter retrosu var. Bu da sizin eski ilişkilerinizi, süregelen ilişkilerinizi, yaşamınızla ilgili ilişkileri tekrar gözden geçirmeniz için size fırsat tanıyacak. Ve tabii ki İkizler Burcu'ndaki Mars, bu da çok çok önemli ve aynı zamanda yolculuklar, beklediğiniz seyahatler, gidemediğiniz anlar, tanışmak istediğiniz ruhsal konular ve uzun süredir kendinizi geriye çektiğiniz ve artık hamle yapmanız gereken konularla ilgili fırsatları karşınıza çıkaracak. Ama bekleyin, şu tutulmanın biraz etkisi sürsün veya bu etkisinin size neler kazandıracağını, neler kaybettireceğini bir görün bakalım sevgili arkadaşlar. O yüzden tutulma esnasında sakinleşmek lazım. Evet, bazıları ritüellere başvuruyor ama ritüelden çok kendi düşüncelerinizi kendi içinizde toplamanız da çok önemli. Lütfen sevgili teraziler, maddi konular, borçlarınız, alacağınız, yatırımlarınız, miraslarınız, ev alma, ev satma, tapu, bunlar bu tutulma esnasında çok fazla sizi ilgilendiren konular. Sürpriz konular, ummadığınız konulardan gelecek artılar diyoruz. Evet sevgili terazilerimize de lütfen tutulma esnasında akışta kalın, ruh sağlığınızı dingin tutun. Öğrenemediğiniz konuları öğrenmeye çalışın. Özellikle yabancı dil bilmiyorsanız dile eğilin diyoruz. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.